Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Yunanistan Savunma Bakanı Nikos Dendias, Türkiye'yi örnek göstererek, hem geçmişte hiç olmadığı kadar güçlü deniz kuvvetlerine sahip olmaları hem de İHA üretmeleri gerektiğini söyledi. Yunanistan Savunma Bakanı Nikos Dendias, Larissa şehrinde, partisi Yeni Demokrasi'nin Gençlik Kolları tarafından düzenlenen etkinlikte yaptığı konuşmada, bizi paraları sokağa atıyorlar diye suçlayanlar, Ege'nin ötesinde hangi gemiler inşa ediliyor, bir baksınlar. Bu gemiler, ne Ege'de tur atmak, ne de Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın temel atma törenlerine katılması için inşa ediliyor. Yunanistan, geçmişte hiç olmadığı kadar güçlü deniz kuvvetlerine sahip olmalıdır, dedi. Bakan Dendias, Yunanistan'ın İHA üretimine geçilmesi gerektiğini de belirterek, Türkiye İHA üretirken, aynı şeyi Yunanistan'ın da yapmaması için hiçbir sebep yok, ifadesini kullandı. Türkiye ile Yunanistan arasındaki ilişkilerde son dönemde yaşanan normalleşmeye rağmen Dendias, Atina'da Ankara ile ilişkilere mesafeli yaklaşmayı sürdüren isimlerden biri olmaya devam ediyor.